Fatma dur bekle beni bekle. Sen bekle ben ineyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Gel şuraya bir Fatma.
YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün biz baraja geldik.
Dur bekle. Ay.
Bugün burası böyle. Sıcak. Şuralarda hep mısır var. Sılaç.
Gel.
Ay ben de ineyim.
Oo, dur yavaş yavaş dur kucağıma alayım dur.
Benim telliğime bakın peki.
Kucağıma alayım ver.
Herkes buraya balık tutmaya geliyor arkadaşlar.
Gel bekle bekle.
Bugün biz de bir bakalım dedik. Motorun başı orada duruyor.
Dur bekle beni.
Görün. Bakın.
Bismillah. Dur bekle.
Abla peki ben nasıl ineceğim <laughs> burada?
Ben çocuğunla indim de sen niye inemedin? Ha? Dur yavaş yavaş.
Ay çok korkutucu.
Niye buranın yolu yok?
Buranın yolu aşağıda.
Kız!
<laughs>
Düştüm sandım. Yavrum bura gölün içi mi şimdi?
Ne?
Evet. Aynı kumsal gibi.
Kolay lan.
Kız valla kumsal böyle olmaz da.
Kumsal gibi.
Bataklık kurumuş. Kız balıklar atlıyor.
Hani kız?
Sesleri geliyor. Bak buralar ne suymuş.
Yavrum bu su niye böyle çekildi Zülfiye?
Bak hele balıklar hep ağaçların kenarlarında.
Burada nasıl olacak şimdi? Yağmurlarla mı?
Aynen.
Neyse bir tane balık geldi.
Baksana bir sürü balık var şu arada.
Benim niye göz görmüyor?
Bak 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 dalga dalga oluyor.
Neyse bak bir tane balık buldum.
O balık değil ağaç.
Benim göz görmüyor.
Ama atladı.
Şöyle olta olsaydı atardık.
Gel.
Bak la şişe var burada. Bizim geldiğimizde şuradaydı arkadaşlar.
Bak bak Fatma zıplıyor.
Elimle gösterdiğim yerde.
Hi.
<laughs>
Ab. Eh.
Kız kız.
Eh.
Nasıl zıplıyor? Bakayım şurada ne yok mu?
Yakın çekim al. Kız kız.
Bu olta ne olsaydı bir denerdik.
Balık tutalım.
Git kız biz nasıl balık tutacağız?
Bu biz bir denediydik de bu kadar su çekilmediydi. Taş oradaydı su.
Ay bura batıyor, daha yeni çekilmiş bura.
Hmm, bugün mü çekildi ki bu taze?
Hı.
Yavrum su kalmamış. Kayıp sulatmasalar bari.
Bence de. Ya değilse vallahi parasız kalacağız.
Balıksız kalırız. Bura geri dolar.
Dolar mı?
Bilmem dolar herhalde.
Ben dolacağını hiç zannetmiyorum.
Kar çok yağarsa dolar.
Hiç bu sene böyle olmadıydı.
Ben de hiç görmedim de kar çok yağarsa dolar.
Kaç yıl oldu Zülfiye bura şey deli?
Neyse bak.
Eskiden belli var. Bir şey olmaz hemen gel.
Ama nasıl Diyordu balık.
Ama nasıl tatlılar.
<laughs> Babam balık tuttuydu.
Sesi geliyor da hani görüntü yok.
Görüntü yok. Ses var, görüntü yok arkadaşlar.
Ay.
Kız vallahi herkes burayı gezmeye geliyor.
Kuzey.
Biz de geliyor.
Şurada çok var Merve.
Biz daha ilk defa gittik. Nerede abla?
Şurada.
Gelin gidelim oraya da ondan sonra da eve gidelim. Biz de içecek falan aldık arkadaşlar.
Şurada çok var.
Biz henüz.
İçelim diye. Ben de yemek yaptım.
Neyse beni bekle.
Bir et kapattım. Bir de bulgur pilavı pişirdim. Babam da yesin onun turşuyla. <laughs> Çorba yapacaktım aslında. Yanına. Geride yapmadım.
Ne baba beni bekle. Af.
Dur ben bir şuraya gideyim, elimle bir deneyeyim.
Ben de geleyim mi?
Ha! Bir o zanaatımız kaldıydı.
Çocuk ne olsam girerim ben.
Kız bende şey var. Girsem aslında ben, ben korkarım balıktan.
Balıktan.
Ben gireyim.
Dur sen gelme Fatma, burası çok ıslak hadi. Kız ördek de var.
Bakayım.
Hani?
Demek ki gördüğümde aynı ördeğiymiş. De orada bak yüzüyor.
Hani abla?
İki tane.
Yakın çekimi alayım arkadaşlar size. Bakın uç. Gördünüz mü? Heh.
Ama şurada var biraz su.
Nerede abla?
Şu o aşağısında.
Ha.
Bence balıklar oraya gitti.
İyice çekilmiş bak hele.
E, hani elimle ne yakalıyordu millet, ben niye yakalayamadım bunu?
Ne zaman yakaladılar?
Ne bileyim, biri diyor elimle tuttum diye. Bir de şuraya gidelim.
Git be palavra o.
Şurası daha güzel.
Ay yaş.
Neyse
Efendim.
Çok güzel.
Burayı niye taşla doldurmuşlar?
Bilmem. Bakın hele burada taş var.
Bak burada çekileli var ya, iki gün olmamış.
Olmamış olmamış. Aşkım sen Zülfiye ablanla git, ben buraları çekiyorum. Ben de yürüyemem.
Ha ben
Kız Zülfiye şu ne?
Hangisi? Balıkçı ismi neydi olur?
Kız yengeç gibi.
Yengeç.
Bakın arkadaşlar size yengeç buldum.
Şey, hmm, kemiği kalmış.
Istakoz gibi bir şey.
Yengeç kız. Bu demek yengeç de varmış burada.
Ay. Yarın buralarda yengeç neyim varmış demek ki.
Bak bak burada da kavası var. Su çekilince
Yarın bunu yediler mi ne ördüler?
şeyler ne yer? Köpekler ne yer?
Vallahi de.
Kız şu ne ya, desti mi şu?
Ha patlak kız.
Patlak mı desti mi?
Neyse
Seni incinme dedik aşağıya.
Aynen, ben ömrümde ilk defa indim.
Ben gelirdim bazen Osman'la.
Ha?
Vallahi.
Osman da eş arkadaşlar Zülfiye'nin.
Ay!
Olay.
Bak şurada var.
Bakayım.
Şu arada bak.
Hangisi?
Bak bak.
Bak yuvallah oluyor.
Hangisi?
Şeysi geliyor.
Hı.
Bak bak orada da var. Kız o ne? Kocaman oradaki.
Tutalım mı?
Kız nasıl tutacağım? Derin mi ki? Girsem mi ki?
Ay ben korkarım Zülfiye.
Ay oradan da zıpladı. Bu arada çok var. Herkes orayı bekliyor da burada çok var.
Bak bak şuralarda hep.
Hey. Şeyleri burada. Yumurtaları buradadır. <gasps> Kocaman.
Abla olay burası.
Bak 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 orada. Tut bakayım.
Demek ki su azaldıkça şey diyorlar mı ki Zülfiye?
Ağaç ne yok mu?
Zülfiye eğlence çıktı. Vallahi şurayı kaldır bakayım, burada var. Bak şurada.
Nereye gitti o?
Abla gitti o. Şurayı bak.
Balık.
Ama bura fazla derin değil de ama gömülüyor bak. Bataklık.
Ha?
Vallahi gömülüyor. Bak zor çıkıyor.
Ay Zülfiye.
Burada adam girerse neredeyse boğulur gibi. Baksana hep bataklık.
Aynen.
Suyu da nasıl çekmiş, topraklarını.
Buranın mı duruyor da.
Kaçırdım kız balıkları.
Kaçtı arkadaşlar balığımız.
Kız nasıl tutacağım?
Bak bak geliyor şuradan.
Gel gel. Kız yanıp geliyor bak.
Bak hele yarıp geliyor.
Sese mi geliyor ki? Sen de kaçardın ne?
Gel gel.
Gel gelme.
<laughs>
Bana döndün aynı.
Gel gel neyi?
Kız sesten kaçardın ne bileyim yarıp geliyor bu tarafa.
Şimdi poşetine koyuyorum.
Ay burayı serdim Zülfiye. Açın şunları içelim şuradan.
Ha.
Al Fatma oyuncağını.
Merhaba, dolduruyor mu ben
Al Zülfiye.
Ben burayı nasıl
bunu?
Al al.
tutacağım ya?
Şunu al da iç.
Şurada da var.
Ya da şunu açayım. Burayı serinmiş arkadaşlar. Burada içelim.
Tetide?
Kız bir tutar yakalayamadım bir şey derken.
Abo.
Kız param! <laughs>
Serveti.
Servetim.
Ben de onu iki diyorum.
Abla öteki param da yok.
Kız kız yüzüyor kız nasıl güzel.
Abo. Hangisi?
Şurada.
Abo. O zaman atladı.
Abla olay.
İyice çekilmiş ya yüze çıkıyorlar.
Skandal.
Şu arada çok var.
Bunu kullanmadı.
Ben olsam oltayı buraya atarım.
Bence de. Bir gün olta getirelim de şey edelim.
Orada yok. Oltam yok.
Anamda yok mu? Bizde yok.
Anam da varmış annem kaybetmiş.
Merhaba başınız.
Kimde olur ki olta? Zülfiye şunu belki de ben video çekiyorum.
Vallahi kimde olur olta? Naymalı'da ne olur? Kız nasıl zıpladı?
Naim da bize pek verir oltayı.
Belki bilir istesek.
<laughs>
Yavrum bunun içine giriyorlar.
Abla bilmiyorum.
Ama burasına girilmez. Burası daha az kişi.
Git kız batar neyimi derik buralarda.
Boğuluruz.
Yani en fazla öyle.
Çırpındıkça daha çok batar.
Ha?
Vallahi çırpınmayacağım.
Hepinize günaydın. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ben yüz birdeyim. Günaydın yüz birinde Zülfiye bugün gitti. Bayağıdır çekim yapmıyordum. Ee, ilk videomu baraj videosuyla açtım. Daha sonra e, bu videoyu çekiyorum. Ee, bugün dolmalık biber aldım. Biraz tarladan topladım. Biraz e, şeyden aldım pazardan. Patlıcan almadım. Patlıcan vardı. Ya burada Türk kahvesini çektiriyoruz aslında ama ben şunu da seviyorum. Hangisiydi o ya? Şunu. Aynen bu menengiti seviyorum. Bir kafede içmiştim. Tadı çok güzeldi. Fatma Deren de e, zıplayan şeye bindi. Neydi onun ismini unuttum aslında ama. Ona bindi işte. Ben de dedim bir yüz biri gezeyim. Köydeki yüz birde çekim yasağı var. Çocukların canı döner çekmiş. Ben de e, döner yiyelim diye buraya geldim. Döner yedik. Dönerden sonra bir yüz bire gideyim dedim. yüz bire geldim. yüz bir de böyle arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Aslında şu sular çok iyi ama ben e, geçtiğinden dolduruyorum suyu. Ben sarımsak alacaktım aslında buradan. Ama şöyle bir gezeyim istedim. Burası daha kalabalık ve daha büyük bizim köydekinden. Bir sürü insan var. Burada bir sürü okuma kitabı var. Deren'i alsak iyi olurdu aslında ama. Ay ben geçen gün bunu kaça aldım biliyor musunuz? kırk beşe falan. Ama sarımsaklıydı sanırım o yüzden. on yedi liraymış. Uygunuma geldi ama küçük. Ay, ay, burada bakliyat çeşitleri var sanırım. Evet. Bezelye falan.
Hmm. Ben şu Ariel'i seviyorum. Kaç lira acaba bu Ariel? Pahalı. Migros daha ucuz buradan, biliyor musunuz? Bence öyle. Bakalım buraya. Şu baharatlı zeytinler güzel oluyor mu? Güzel oluyorsa alacağım. Yorumlara yazın. Onun dışında bir de bu tarafa bakalım. E şu kaç lira acaba? Bizim köydekinde yok bundan ya. Acaba koklayabilir miyim? yüz elli dokuz liraymış. Ariel'le aynı. Bunlar kaç liraymış? Ay, çıkmaz sokak. Ben temizlik malzemelerini çok seviyorum. Şunun kokusu çok güzel. Bu da güzel. İkisinden de almıştım. Ama ben lavanta sevdiğim için lavantanın kokusu daha hoşuma gidiyor. Bunu da almıştım geçen gün yüz on liraya falan. Ama e, boykot ürünü olduğu için beni bayağı bir linçlemiştiniz. O yüzden bir daha almadım. Bu aloe da güzel aslında ama bunlar boykot olduğu için ben almıyorum artık. Çünkü aşırı bir linç geldi kanalıma. Hani bir sürü e, dislike attınız. Dislike attıktan sonra da kanalım kilitlendi, izlenmesi düştü. Ama olsun. Bu Rinso da güzel, biliyor musunuz? Argan özü, aloe vera. Ben şu mor rengini çok sevdiğim için sürekli mor bir şeyler almak istiyorum. Buradan da çıkalım. Çıkalım buradan da. Şu tarafa gideyim. Yani şu magnumları da çok seviyorum ama işte. Beren'e almıştım geçen gün ama ay, dolapta var ama şu an canım çekti. Niye bilmiyorum. Meyveli yoğurt. Ben bunun Nescafe'sini çok seviyorum. Bu kahve, bu kahve çok güzel oluyor arkadaşlar. Meyveli yoğurtlar da güzel ama aa, uygunmuş ya. Eskiden biz bunu yedi liraya falan alıyorduk. Ortaokuldayken. Yok, lisedeyken sanırım. Kendimi yaşlanmış gibi hissettim şu an. <laughs> Ve ben hala sarımsak bulamadım. Bu tarafta acaba <laughs> sarımsak diye bakıyorum. Tavuk var burada da. Usta yıkılmış.
Yok herhalde ya. Ha, şu ilk baştaydı standta. Arkadaşlar ben bu aralar var ya hep böyle bir unutkanım. Hep böyle bir yani ruhen de iyi değilim zaten, inanın yani. Hiç böyle uğraşasım gelmiyordu. Ama bir şeyleri başarmak için bir şeylere sabretmek lazım her zaman. O yüzden mecburen katlanacağız. Oo, çok pahalıymış ya. Ben ucuz zannediyordum. Bizim köydeki daha ucuzdu bu arada bu. Of, neyse pazardan alayım o zaman. Değil mi? Ay karpuzlar da ne kadar büyük. Bunlar ne acaba? Bunlara da bakayım bir. Zeytinyağlı elma sirkesi, limon çeşnili sirke. Ay ben bunları çok seviyorum. Uygunmuş fiyatı. Siyah havuç çeşnili sirke. Ben bunların aromasını çok seviyorum. Geçen gün Emine abla da kurmuş bundan. Bana verdi. Tadı çok güzeldi. Barbekü sosu herhalde bu. Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Bal, balzamik sirke yazıyor. E şu salça mı? Salça kaç liraymış? Salçanın fiyatı da yazmıyor. Meksika fasulyesi. Şu ne? Konserve cam enginar. Tadı güzel mi bu enginarın? Ben merak ediyorum ama hiç almadım. Ben noodle sevmiyorum arkadaşlar. Hem zararlı hem de ağız tadıma uymuyor. O yüzden onu da almıyorum. Biraz da züccaciyeye bakalım. Tabaklara bakalım. Hoş, modası geçmeyecek şekilde. Ben şunları çok seviyorum. Tatlı çok güzel oluyor bunun içine. yüz birde de bunun matarası vardı. Bu da değişik bir şekil. E bunun renklisi vardı bizim köydeki yüz birde de. Bunlar daha şeyime geldi model. Bu ne? Çok fonksiyonlu öğütücü. Ben bunu Trendyol'da e, bir iki yüz liraya falan görmüştüm. Oradan alabilirsiniz. Hmm, beş diş. Tabii. Böyle bir şey bu da arkadaşlar <laughs> yani. Şimdi şu an ismini unuttum bunu. Bu da ütüleyici mi? Ütüleyici değil, ütü. <laughs> Yine bundan var bizde de. Bu güzel mi? Kullananınız var mı? Ben de almayı düşünüyorum bunu. Bu da böyle bir şey. Yağdanlık bu da.
Ay şu kaç lira acaba? Reçellik değil ya. Ay şu eskiden internette çok gösteriyorlardı bunu, biliyor musunuz? Şurada buz kalıbı. İçinde su var herhalde. Memiş. Memiş. Ne arıyorsun?
Ne arayayım, sen ne arıyorsun?
YouTube çekiyorum, gel. Öğlen yemeğe mi? Öğlen şeyine mi çıktın?
Yo öyle bir dolanayım diye şey ettim.
Koya mı gideceğim?
Yo şeydeyim. Çalışıyorum ya ben.
Çalışıyor mu?
He.
Ee, ben de YouTube çekiyordum.
İyi.
Ne arıyorsun ya, ne var ne yok?
Vallahi aynı. Geçtim patates böceği.
Geçti Memiş de hiç sorma. O ilacı düşürmüşsün, nereye düşürdüysem.
Hı.
Geri de yoldan buldum geldim, helal malımış.
Ha, he canım hoca verdiydi.
Vallahi konuyla vermiş. Geçti de Memiş bir görsen patatesimizi. <clears throat> Bu sene pek yok, geçen sene iyiydi de.
Günden şey çıkarmadı mı?
Domates.
Yaprak çıkarmadı mı?
Ee, ı-ı. Domatesimiz dokuldu indi.
Ona ilaç vardı geçen daha. Sadece şöyle yaprak yanıklığı gibi mi oldu?
Yaprak yanığı değil. Allah'tan şey itti. Acaba kenarları boş olduğundan mı ki? Yandı mı ne ördü bilemedim. Hep de suladım.
O hastalık.
Hastalık mı?
Hastalık.
İşte öyle. Arkadaşlar Memiş de benim Sara teyzemin oğlu olur. Ondan sonra o da hem okuyor hem çalışıyor ondan sonra. Nerede çalışıyor Memiş?
Şurada ilaççıda.
Biyoloji hocamız vardı bizim Cemil Hoca. Onun orada çalışıyor. İyi Memiş, orada mı çalışıyorsun?
He.
İyi. Annen neyim ne örüyor ya?
O da iyi iniyorsun.
İyi. Eyloş geldi mi?
Geldi.
İyi.
İyi haydi.
Haydi görüşürük.
Şöyle dolanayım da gideyim.
Haydi dolan haydi Memiş.
Haydi.
Ben de şunlara bakıyorum Memiş. Fatma Gül de şurada oynuyor.
İyi bak bakalım.
Haydi bakalım.
Haydi.
Selam söyle Sarala'ya.
Tamam. Sonra gel de oturalım. Eylem ne varken.
Tamam. Tamam sen ara beni.
Tamam.
Tamam haydi. Bunlar neymiş ya? Neyse arkadaşlar. Biraz da Fatma Deren'i çekeyim. Fatma Deren'in yanında görüşürüz.
Daha oldu.
Evet arkadaşlar, Fatma Deren zıplamış. Süresi dolmuş. Burada zıpladı.
Vallahi yine alıp miyim?
Artık eve gideceğiz aşkım. Bir dahaki sefere. Gel.
Ya lütfen.
Hadi gel.
Lütfen.
Tamam gel hadi.
Bir tane lütfen.
Gel gel.
Bir tane.
Zıpladın ama bir sürü.
Ya ama ama ya ama ama şapkam tekmedi beni. Sen, sen teker misin beni?
Tamam bir dahakine çekeyim aşkım, tamam mı? Gel.
Ya. Lütfen.
Deren gel aşkım hadi bak eve gidelim artık, geç oldu. Geç olmadı aslında saat üç gibi. Ama sen ne gördün Yamaç?
Ne yapayım?
Ben de Memiş'i gördüm daha yine.
Memiş iyi. Konuştunuz mu?
Ee, ne örüyorum Memiş dedim, o da duruyorum dedi.
Ne diyor?
Tamam gel artık gidiyoruz biz, gel. Gel Emoş aldı gel hadi.
Gel Fatma.
Evet arkadaşlar burası da bayağı dolu. Çiçeklendirmesi falan güzel ama buranın. Burası bizim ilçemiz Vilayet.
Var mı sende?
Kahve aldım sana, hadi iç. Yaşasın Cumhuriyet.
Yine da ne, ne baba niye bana da da anladın?
Az sonra alalım, tamam mı?
Şimdi kalalım.
Tamam gel alalım.
Ama ben sen şimdi ben mi geliyorum?
Ay bu bank da kırılmış. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Fatma da nereye salla?
Yarın geliyoruz.